Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün nasılsınız bakalım? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün günlerden salı. Şimdi sizinle beraber okuma yazmaya hazırlık çalışması yapacağız. Bu çalışmamızda bir sesimiz var öğrendiğimiz. A. Hatırladık mı A sesini? Peki A sesini yazarken kaç hareketimiz vardı? Bir hatırlayalım. 1, 2 ve 3 hareketten oluşuyordu değil mi? Şimdi önümde bir pembe, bir turuncu kartonum var. Ve küçük kağıtlara yazdım sizin isimleriniz. Bu kağıtların üzerinde sizin isimleriniz yazıyor. Şimdi o isimleri sırayla seçeceğiz. İsminde A sesi olanları pembe kartona, isminde A sesi olmayanları da turuncu kartona yapıştıracağız. Tamam mı? Şimdi sırayla başlıyoruz o zaman. İlk sesimiz, pardon ilk ismimiz geliyor. Atlas. Atlas. Var mı A sesi? Evet. Yapıştıralım o zaman pembe kartonumuza. Peki, ikinci ismimiz geliyor. Azra. Azra. Var mı? Evet. Hem de hem başında hem sonunda. Ve sıradaki ismimiz gelsin. Elif. Elif. Var mı? Yok. O da turuncu kartona. Ve sıradaki ismimiz geliyor. Yakup. Yakup. Var mı? Evet. Cevaplarınızı duyar gibi oluyorum. Ve Fatma. Fatma. Var mı? Evet var. Hem ortasında hem sonunda. Ve Deniz. Deniz. Var mı? Hayır yok. O zaman turuncu kartona. Ve Nil. Nil. Var mı? Yok. Turuncu. Ve Aras. Aras. Var mı? Evet. Ve Mert. Mert. Duydunuz mu A sesi? Hayır duymadık değil mi? O zaman hangi rengi yapıştırıyorduk? Turuncu. Sırada Yağmur. Yağmur. Var mı? Evet var. Bakalım sıradaki ismimiz Poyraz. Poyraz. Evet tabii ki var. Ortasında.
Ve sıradaki ismimiz Defne. Defne. Var mı? Hayır, yok. Ve sıradaki ismimiz Şura. Şura. Var mı? Evet. Yapıştıralım. Ve Eylül. Eylül. Var mı? Hayır, yok. Azalıyor. Ve sıradaki ismimiz Ege. Ege. Var mı? Hayır, yok. Ve Tolgahan. Tolgahan. Var mı? Evet, var. Hop, çoğalıyor sanki. Olanlar mı daha çok, olmayanlar mı? Ve Baran. Baran. Var mı? Var tabii ki. Ve Aras. Aras. Sınıfımızda iki Aras arkadaşımız olduğu için iki kere yazdım. İpek. İpek. Var mı? Hayır, yok. Ve şimdi sayma zamanı. İsminde A sesi olanları sayalım bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sınıfımızda 11 arkadaşımızın isminde A sesi varmış. Şimdi bir de olmayanlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sınıfımızdaki 8 arkadaşımızın da isminde A sesi yokmuş. Beğendiniz mi çalışmamızı? Sizleri çok özlediğim için isimlerinizi anmak istedim. Kendinize çok iyi bakın.